Ha buradan çıkacağım. Ya da yok yok. Sen yürürken mi? Beni almayacaksın da şöyle. İlk kafadan beni almayacaksın ya. Tamam. Yürü sen. Ha o sarılık var ya, kar var üstünde bak. Evet. Ha bu yandan onu alacaksın, ineceğim, beni yürürken alacaksın, kapatacaksın. Tamam. Güzel. Seni çekiyorum da. Nerede? Makine Genya tarafında abi, geliyor.
Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır. Hayalinle yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni. Takvimler görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül.
Şimdi doğayı takip eden, iklimleri yakından takip eden birisi olarak son 25 yılın en güzel iklim geçişleri yaşanıyor. Daha önce ki 2014'te 10. ayın 24'ünde ilk kar Artvin tepelerine düşmüştü. Ondan sonra hep böyle yılbaşında, 11. aylarda yılbaşında kar yağmaya başladı. Kışı daha çok 11. aydan sonra görüyorduk. İlk defa, hani çocukluğumuza, geçmişe dönük bakarsak, ilk defa tatlı mevsim bir geçişi var. Onun da sonbaharı sonbahar olarak yaşıyoruz. Kışı tam yerinde yaşıyoruz. Genelde bu mevsimlerde büyüklerimizin de anlatmasıyla bu mevsimlerde kar düşerdi tepelere. 11. aylarda yavaş yavaş aşağılara, alçaklara doğru kar yağışı başlardı. Bu sene bunu yaşıyoruz. Başlangıç yapıldı. Bu ikinci mevsimin ikinci karı, tepelere yağan mevsimin ikinci karı. Bundan sonrası da yine havalar bozduğunda artık şehre kadar karın ineceğini tahmin ediyoruz. Güzel bir mevsim geçişi yaşıyoruz kış olarak. Tam anlamıyla bir kış mevsimine geçiş yaşıyoruz sonbaharla birlikte.
Şimdi
Aynen. Önceden bütün yapraklar dökülürdü, tam kış gelirdi ama kar olmazdı. Bu sene de tam tersi. Tam yapraklar sararmaya döndü. Yılın ilk karını yediler. Soğuktan daha güzel bir renk ortaya çıktı soğuktan dolayı. O da tam böyle mevsimlerin geçişinde güzel bir manzara sundu bize. Bizim tabii derdimiz aslında manzaradan ziyade mevsimlerin tam anlamıyla tam bu yıl hem sonbaharın sonbahar olarak, kışın kış olarak yaşamasının bir başlangıcını görmüş olduk. Buna şahit olduk uzun yıllardan beri.